Selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, Asi Kadın'a hoş geldiniz. Yemek pişiriyorum. Ee, bezelye yemeği pişiyor, orada pilav pişiyor. Yaptıktan sonra çekinlerim, cacık yapacağım şimdi. Bir sürü salatalığım var. Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ay çok güldüm, yemin ediyorum o kadar güldüm, o kadar güldüm ki. Yemin ediyorum bir video izledim. Az önce izledim. Bugün video yapmayacaktım aslında. Yani böyle bir video yapmayacaktım. Sırf o kişinin videosunu izlemek için hani vakit kaybı olmasın diye yemeklerimi koydum. Hani onu dinledikten sonra ona cevap vermek istedim. Ya vallahi yemin ediyorum kahkahalarla güldüm. Yok böyle bir şey. Yemin ediyorum yok böyle bir şey ya. Allah Allah. Güler misin ağla ama ben gerçekten çok güldüm. Ya <laughs> diyor ki aptal, izleyeceğim tabii diyor. Ya izleme. Karşına mı çıkıyorum? Engelle. Çıkmaz. Sen bende engellisin. Sadece nasıl ben seni izliyorum? Aa muhakkak izle diye bir duyum aldığım zaman ben seni izliyorum. Ama e, valla bu kadar da bilmiyordum ya. Yani biliyordum ama senin bu kadar da küçüleceğini, alçalacağını gerçekten bilmiyorum. Ben mi eşortman giyip de video yapacağım? Ben sen değilim ki. Sen yaparsın ama ben yapmam. Ben mi etek giyiyorum, oturmasını kalkmasını bilmiyorum, frikik veriyorum. Sen de yap. Hadi yapsana. Giysene. Hadi görelim bakalım, bir mini etekle görelim. Yakışmaz ki, yakışsa çok şey yapacaksın. Çok şey yapacaksın yakışsa. Ah neler yapacaksın. Gördük o kırmızı gecelikle. Nasıl yapıyordun, nasıl oynamayı da bilmiyorsun ha. Nasıl yapıyordun öyle? Hemen yani millet görünce kaldırın o videoyu. Neyse videoyu boş ver. Ay ben gerçekten şoktayım. Yani e, bu kadar gurursuz olduğunu biliyordum da yani bu kadarını da tahmin etmiyordum arkadaşlar ya. Gülmekten gözlerim yaşardı yemin ediyorum. <laughs> Bir de ne diyor? E, çocuklar, benim iki oğlum var ilk eşimden. <laughs> İlk eşim senin yatak odandan mı çıktı? Sana mı söyledi iş üstündeyken? Sana mı söyledi? <laughs> E, önemli yerlerden öğrenmiş. Hangi önemli yerlerden öğrendin? <laughs> Ya gerçekten inandırıcı olsun ya, gerçekten. Gerçekten inandırıcı olsun. Sen o kendi oğlunun bir şeyini söylesene. Gayrimeşru olduğunu. Sen onu söylesene, ondan bahsetsene. Senin benimle ne işin var?
Onu bir açıklamasını yapsana. Terbiyesiz. <laughs> Artık gerçekten gülüyorum. Terbiyesiz bile demiyorum. Terbiyesiz kelimesi bile sen, senin yanında hafif kalır ya. Allah Allah. Ha bir de şunu söyleyeyim. Başında diyor. Koca yok mu diyor. Var. Göndereyim mi sana? İhtiyacın var biliyorum. Memnun kalırsın. Göndereyim mi? Kaşınma. Aranma. Terbiyesiz. Sana ne benim kocamdan? İkincisiymiş. Ya aa, bunu da söyleyeyim bak, malzeme yap. E, üçüncüyü de alacağım kız. Dördüncüyü de alacağım. Hadi bunu da kullan. Malzeme yap. Terbiyesiz. Ama e, sen çok azdın ama senin Allah gerçekten belanı verecek yani. Az kaldı. Sen bir yerden öyle bir bela bulacaksın, öyle bir bela bulacaksın ki. Bir de şöyle konuşmayı iki lafı bir araya getiremeyen haspam. Benim daha önce bir ıspanak videom vardı arkadaşlar. Yemeğimi kısayım. Ispanak videomda benim kullandığım kelimeleri aynısını kendi kelime üretemiyor ya, kendi konuşacak bir şey bulamıyor ya. Aynısını kendi kullanıyor. Yani benim lafımı bana satıyor. Bu kadar salak, pes doğrusu. <laughs> Ben de bunu akıllı bir şey zannederdim ya gerçekten. Azıcık da olsa aklı var diye zannederdim. Ee, ne diyor bir de Ümran'dan bahsediyor. He, şeyden niye bahsetmiyorsun? Ben Ümran'a mesaj attım ya da Ümran bana çok kötü bir mesaj attı. O mesajı açıklasana, göstersene o Ümran'ın yazdığı mesajı. Gerçekten Allah rızası için ya. Ümran'ın sana attığı mesajı gerçekten göstersene ne olur. Benim haberim var, o mesajın aynısından bende var. Sen gönder, göstermezsen ben gösteririm ha. Sen ondan bahsetsene. Vallahi bak. Yok aramışız, yok etmişiz. Evet. Hesap sormak için aradı. S- sordu. Bunda kötü bir şey yok ki. Sen e, bazı şeyleri kendi anlamak istediğin gibi anladığın için millete de öyle aktarıyorsun. E, inansın senin takipçilerin aynen senin gibi. İnansın umurumda mı? Tabii ki de umurumda değil. Aman boş versene. Bu kadarı da olmaz diyemiyorum ki senden her şey beklenir. Ama sana diyeceğim tek bir laf. Şimdiki kocamı merak ediyorsun ya. Şimdiki kocamda mı gözün var? He, bunu söyleyeyim sana. Gözün mü var? Sürekli benim evliliğimi, benim şeyimi eleştiriyorsun. Ha? Başında diyor koca yok ki diyor. Göndereyim kız sana. Diyeceğim de vallahi kocama yazık olur. Yemin ediyorum yazık olur ya. Zavallı adam. Bilse yemin ederim bana çok güzel. Beni kimlere yakıştırıyorsun sen der. Allah'ım ya Rabbim ya. O kadar incelemiş, o kadar incelemiş. Oturmamı, kalkmamı, oturmamı, e, duruşumu, kamerayı durdurmamı, bilmem neyi. Yok odanın köşesinde oturuyormuş. Ya canım nerede istiyorsa orada otururum. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Bunlardan mı video yapıyorsun? Ha baktın kaç gündür izlenmiyorsun kız. Ben iyi de yapsam, kötü de yapsam vallahi Allah'ıma şükürler olsun. Benim videolarım iki bin beş yüzü buluyor. Ama sen öyle misin? Bir video atıyorsun, eğer benden konuşmazsan yedi yüzlerde kalıyor. Hadi bazen işte bir o bini bulmuyor. Ama baktın ki oraya TikTok yazıyorsun, o video izleniyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de oturmuş oraya aynen koca karılar gibi beddua ediyor. E, evet, köpeğin duası kabul olsa gökten kemik yağar zaten. Ne çabuk unutuyor ya. Bir Allah'ın kulu da sormuyor arkadaşlar ya. Bir Allah'ın kulu sormuyor. Sen daha önceden Asi Kadının kanalına girip de yorumlar yazıyordun. Onu ne kadar çok sevdiğini, ne kadar takdir ettiğini, ne kadar beğendiğini. Ama Asi sana bir kere öyle bir yorum yazmadı diye soran kimse yok, yok. Çünkü o insanlar da onun gibi. Aslında onlar da biliyor bu kadının yalan söylediğini. Ya sen kendin e, söylediğinde kendin inanıyorsan, ay benim umurumda bile değil. İstediğin kadar söyle dur. Gizli saklı işler. Benim mi gizli saklı işlerim varmış? Adım sen değil ya. Senin ismin değil benim adım. Gizli hiçbir şey kalmaz, çıkar ortaya. Senin pisliklerin çıktı ortaya, benim değil. Tamam mı? Ha, o evlilik meselesine gelince de dokuz ay önceki videomda mı canlımda mı ben bunu zaten söyledim. Sen salak olduğun için daha yeni anlamışsın. Jeton dört köşeye düşmedi sende. Diyor ki daha diyor yeni söylendik diyor. Hayır. Gizli saklı bir şey değil ki. Herkes biliyor. Orada bir de ne? Manyak kadının birisi. Salak. Gerçekten salak yani. Doğru. Hortumcu demişti zaten. yirmi senedir sokağa çıkmamış. Otobüse binmemiş. Kafayı sıyırmış. Gerçekten söylemişti onu. Doğruymuş ya. Bazen insanlar doğru konuşuyor. Gerçekten konuşuyor. Yalvardı, yakardı, engelimi kaldır, işte ben şöyle böyle diyen kişinin ben engelini kaldırıyorum. İlk zamanlar güzel yorum yazıyor. Sonra gidiyor o kişiye. Ha, o kişiye gittikten sonra tamam beni konuşmuyordu. Aa bakıyorum son iki üç gündür beni konuşuyor orada. Ya sen beni tanıyor musun? Tanımıyorum. Ben seninle bir yerden yazıştım ama nereden bilmiyorum. Ben, bende numaran yok senin. Bende numaran yok. Nereden yazıştığımızı da hatırlamıyorum. Diğerini zaten, diğeri zaten iyice Alzheimer olmuş. O ne konuştuğunu bilmiyor. Yok. Ne yazmış? Şey yazmış arkadaşlar. Arabanın en lüksüne binmiş. Bilmem neyi yap. Çok güzel hayal gücüm var ya. Gerçekten. Harika bir hayal gücüm var. Oraya onu yazacağına de ki bunlar benim hayalim de ya. Hayalim de, hep hayalim böyleydi de. O kadar iyi bir insandın da bak kalmışsın tek başına. Bakım evlerinde sürünüyorsun. O kadar iyiydin madem, o kadar şöyleydin, o kadar böyleydin. Yok şu kadar ya. Neyse ya. Şimdi isim vermiyorum. Gerçekten bu sefer isim vermeyeceğim. Kendilerini bir şey zannediyorlar. O yüzden isim vermeyeceğim. Ama herkese laf cık diye oturur. Yemin ediyorum cık diye oturur. Cacık yapacağım kız çener. Salatalık da ne güzel koktu. Yemeğim çok güzel koktu. Mis gibi kaynıyor. Pilavım var, çorbam var. Çorba bile yaptım. Arpa şehriyeli çorba yaptım. Fakir çorbası yaptım bugün. İçinde kıyma tavuk şey yok. Normalde arpa çorbası, ya arpa şehriyesinden yaptığım çorbanın içine şey katıyordum ben. E, haşlanmış tavuk butunu küçük küçük yapıp içine katıyordum. Çok lezzetli oluyordu. Ama tavuk suyunu kullanmıyordum. Tavuk suyunu ben sevmiyorum.
Bugün öyle sade yaptım ama güzel olmuş yani. Kendim onu <laughs> yiyeceğim. <laughs> Zayıflamak için. Çok sıcak oldu, yemek kaynıyor. Bugün de hava çok güzel. İstanbul'da. Öyle yani arkadaşlar ya. Güler misin, ağlar mısın dediğim gibi. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Ben çok güldüm. Ee, çok da eğlendim. Bunu niye burada yaptıysam ben tezgahın üstünde yapmadım. Burada yapıyorum. Bir şeyleri rendelemeyi hiç sevmiyorum kızçeler. Hiç sevmiyorum. Hiç ama hiç. Oh. Ama cacığı çok severim. Cacık yiyeceğim. Cacıkta naneyi hiç sevmem. Kullanmam da nane. Ama naneli çorba da çok severim. Aa bak aklıma geldi. Benim canım keşke şehriye çorbası yapana kadar arpa şehriyesi naneli çorba yapsaydım. Yoğurt çorbası, yayla çorbası. Yayla çorbası yaparım, hemen o da yapar aynısından. Bu salatalıklar fazla sanki kızlar. Çok fazla olmasın ya. Yemeğin altını kapattım. Yemekler pişti ve saat daha çok erken. Bana bayağı bir vakit kalacak bugün. Ojelerim nasıl kızçeler, kızlar? Biliyorsunuz önceden çok oje sürerdim. Burada birkaç aydır sürmüyorum. Ee, hep ojeliydim videolarda. Sürekli bozuluyor ki oje bende. Sürekli elim suda olduğu için bozuluyor. Ama severim yani. Bugün pazarımız var gene, günlerden pazartesi. Pazardan da alacağım bir şey yok. Dün markete gittim. Vallahi hepsini marketten aldım. Ne var ne yok. Markette kendim seçiyorum ya. Tek tek seçiyorum. Pazarcı elletmiyor bile ürünlerine. Vallahi. Hem de sevmiyorum ben pazar gezmesini vallahi. Bunu alıyorum pazarda. Bazı insan çok sever. Ama ben sevmiyorum. Hepsini yapmayacağım galiba. Bu çok olacak. Arkadaşlar. Sizin menünüzde ne var bugün? Ben de hmm, misket köfteli bezelye yemeği. E, şehriyeli pilav. Bir de çorbam var. Bir de cacık. Daha ne olsun? Ben cacık yiyeceğim sadece. Dur bakalım. Ne olacak? Aa bu arada <laughs> kız şeyler iki yüz elli gram vermişim vere vere. iki yüz elli gram. Vallahi bu akşam bir yemek yiyeyim. <laughs> Böyle severek karnımı doyurayım. Yemin ediyorum bir buçuk kilo alırım. <laughs> Oh, çok gıcık bir şey rendelemek. Şu kalan parçayı da ben ağzıma atıyorum. Salatalık da sevmiyorum ben aslında. Hani kahvaltıda yerler ya domates, salatalık. Hiç sevmem. Kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Kahvaltı peynir, zeytin sevmiyorum. Kahvaltıda olacak su böreği, kıymalı börek, patatesli börek, ıspanaklı börek, karışık. Yanında olacak küp böreği. <laughs> Ben öyle şeyleri seviyorum. Ya da kızartma olacak patates, biber, domates, sarımsak soslu. Ben hep kilo veren zararlı şeyleri yiyorum. Akşam güya ben e, akşam yemeğini yememiştim. Çok erken yedim. Ve çok az yedim böyle. Bir bebeğin yiyebileceği kadar. O kadar azdı ki hatta kocam bana dedi, aa bu ne dedi, bunu mu yiyeceksin dedi. Ondan sonra bir saat sonra acıktım ben, çok acıktım. İlerleyen saatlerde akşam şey yedim. Rus salatası. <laughs> Tabii içinde mayonezi var, şeyi var. Telefonda da konuşuyordum o zaman. Ablamla falan konuşuyordum. İşte kendi e, aile WhatsApp grubundan konuşuyorduk. Dediler sen ne yiyorsun dedim, Rus salatası. Sen dedi hep zararlı şeyleri ye zaten dediler. Doğru, haklılar. Sonra marshmallow'u yedim. Hepsini yemedim ama marshmallow'un çok tatlı. Baklava yemedim, hala duruyor. Baklavadan yarım ısırdım. <laughs> Yarısını ısırdığım parça bile duruyor hatta. Ah kilo almasam neler yiyeceğim, neler yiyeceğim. Yeter bu kadar. Vallahi iki tanesi çok olur. Bir tanesini daha yapayım. Bir tanesi kalsın. Onu Deniz'e vereyim yesin. Kalmasın öyle. O da yer mi bilmiyorum ya. Bugün okullar tatil. Ay yemek de çok güzel koktu. Yemeğin, yemeği bırakın arkadaşlar, böyle kokusunu duyduğum zaman bile <laughs> neşem yerine geliyor ya. Biraz zayıflayayım. Zayıfladıktan sonra kendime ödül vermek için çok sevdiğim bir yemek var. Onu yapacağım sizlerle birlikte. İslim kebabı. Onu yapacağım. Çok severim. Ee, kendime göre yapacağım. Kocam da yemez. Çocuklar da yemez. Ama onu kendime göre yapacağım. Az da olsa, küçük minik borcamda da olsa onu yapacağım. Sabah postacı geldi. Telefon açtı. Bana telefon geldi sabah. Yani sürekli aslında gelen bir numara, e, sıfır sekiz yüz elli bir numara. Ben açmıyordum arkadaşlar. Hani e, şeydir diye, internet için arıyorlar falan, reklamdır diye açmıyordum. Ondan sonra bu sabah da içimden bir ses aç dedi. Telefonu açtım. Aa, hazır postacıyı yakalamışken postacıya dedim ki, Nerede benim pin kodum dedim. Aa dedi şey dedi, pin kodu dedim kaç aydır bekliyorum falan. Pin kodu dedi muhakkak gelmiştir dedi. Ama dedi kapıyı aç, kapıya bırakılmaz dedi. Ele teslim ediliyor dedi bana. Posta kutunuz yoksa dedi. Hayır dedim, posta kutumuz yok dedim. O dedi muhtemelen gelmiştir dedi. Sizi bulamayınca dedi geri iade gitmiştir dedi. Söyledim postacı ya dedim e, hep dedim buraya mı çalışıyorsun? Evet dedi, hep buraya çalışıyorum ama dedi son üç aydır dedi Bakırköy'de çalışıyordum dedi. E, artık dedi buradayım dedi. Dedim e, pin kodumu dedim gelirse dedim. Ben kapıyı açmasam bile dedim kapıyı dedim öyle bir tekmele öyle bir zile bas dedim alacaklı gibi dedim. O pin kodunu bana teslim et dedim. Tamam ablacığım dedi. <laughs> Öyle yani. Ama postacı beni arayınca sevinmiştim. Meğersem şeymiş ya, banka kartı. Onu getirmek için gelmiş. Arkadaşlar. İnşallah yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Önünde sonunda gelecek bir pin kodu. Bence bu kadar salatalık yeter. Beyinsiz olduğu o kadar belli ki e, diğer taraftan, e, diğer kocadan getirmişim çocukları, öyle mi? Bak ne zaman evlenmişim. Tapu gibi cüzdanım var bak. İnşallah görünüyordur. Şöyle göstereyim, dur olmadı. Şu şekilde. iki bin iki, iki bin ikide evlenmişim. Sen de göstersene kız. Vallahi sen de göstersene varsa evlilik cüzdanım bak. Bak iki bin ikide evlenmişim. iki bin ikide. Ee, oğlum da iki bin üç doğumlu. Nasıl oluyor? Evlendikten sonra mı ben e, yapmışım diğerinden? Sen de göstersene varsa. He? İşte ama sende yok ki. Senin gibi metres hayatı yaşamıyorum. Tutturmuş şimdi hiçbir şey bulamıyor bulamıyor. Kocayı bahane ediyor. Başında diyor koca var mı diyor. Bak varmış, gördün mü? Eyüp Evlendirme Dairesi. on birinci ayın ikisi. Tekrar göstereyim. Bir saniye. Hı. Tamam, resmi de görün. Burada e, saklayabil-, saklayacağım bir şey yok. Tabii. Bak. Sen de göster. Yiyorsa, varsa sen de, sen de göster. Ha, isim şimdi dersin ki başkasının evlilik cüzdanını gösterdin dersin. Hmm. Dur bakayım. İsime de bak. Gördün mü? Sen de göster ya, sana birkaç kişi sormuştu zaten. Evlilik cüzdanını göster de milletin ağzı kapansın diye. Sen de göstersene, gösteremezsin. Bakın o kadar eski bir evlilik cüzdanı ki şimdikiler böyle değil biliyorsunuz. Ee, kaç senelik bu? iki bin ikide evlenmişim. Oho, kaç senelik yani, eski model. Ama elimde gene de var.
Ben de çoktandır bakmamıştım ha. Bayağı da eski modelmiş. Sanki ben kadının şeyini araştırmışım ya da söz konusu haline getirmişim gibi orada konuşuyor. Manyak. Çıkar sen de göster ya. Hep ne diyordun? Sonra gösteririm sonra. Ay, sonra oldu. Sonra gösterme. Şimdi göster. Bak ben gösterdim. iki bin ikide evlenmişim. Sen iki bin üçte büyük olanı doğurmuşum. iki bin onda da küçüğünü doğurmuşum. Neyin kafasını yaşıyorsun? Özürlü. Menencitli. Ben cacığıma devam edeyim. Yemekler de pişti zaten. Sen o beraber yaşadığın kişiden iyi verim alamamışsın da el alemin işte kocalarında gözün oluyor. Ne yapacaksın? Allah yardımcın olsun ve senin yerinde olmayı hiç istemezdim biliyor musun? Gerçekten. Başında diyor kocası yok ki diyor. Kişi kendinden bilir işi. Aynen ya. Aynen. Sen de haklısın. Sen de haklısın be güzelim. Görgüsüzlük sende, ikiyüzlülük sende, yalancılık sende, insanları kandırmak sende, dilencilik sende, sahtekarlık sende. Daha sayayım mı? Sayayım mı? Ay sıcak bastı. Gerçekten sıcak oldu. Yemekler pişti ya. Çok sıcak oldu. Hemen cacığımın yoğurdunu koyayım. Ben e, şey yapıyorum arkadaşlar. Sulu sevmiyorum. Böyle yoğurdunu çok kullanıyorum. Çok az sulandırıyorum yoğurdunu. Öyle daha güzel oluyor. Severek tüketiyoruz öyle. Zaten bana hiçbir şey dayanmıyor. Yoğurt bile dayanmıyor. Cacığımı yaptım arkadaşlar. Yemeğimi de gösteririm zaten pişti. Videomu da bitireyim çok uzun olmasın. Yani e, onu diyordum. Gerçekten malsın be kızım sen, mal mal. Bak o kadar tuhaf bir laf ki mal. Geçen sene e, Samsun'da bir yere gidiyorduk arabayla. Gerçekten yani e, mal. Bizim orada hayvanlara mal derler gerçekten. Bunu Karadenizler de bilir. Hani sığırlara e, mal derler. Doğru. Arabanın önünde e, geldi. Korna basıyoruz gitmiyor. Korna basıyoruz gitmiyor. E, adı üstünde mal. İndik aşağıya zorla çevirdik onu da öyle şey oldu. İşte sen aynı onun gibisin var ya, malsın mal mal. Sen neydi kız o rezillik canlı yayının? Aa, o çocuk neler söylüyor, nasıl küfürler ediyor öyle, ana avrat dümdüz gitti ya. Masum bir hayvana. Bakamayacağın hayvana niye sahipleniyorsun he? Çocuk küfür ediyor oğlum. Ben daha iki oğlumun ağzından bir tane küfür lafı duymadım ya. Yemin ediyorum duymadım. Nasıl küfür ediyor da senin canlı yayında olduğunu biliyor. Masalara yumruk atmalar, vurmalar. Yani ne, şizofren mi senin oğlun? Gerçekten şizofren yani. O küçücük hayvandan ne istiyor? Küçücük hayvan bile demiyorum yani. O küçücük canlıdan ne istiyor? Ne kadar tatlı, ne kadar masum. Mal bu hayvan, mal diyor. Asıl mal sensin. Gerçekten asıl mal sensin. Sen o şizofren oğlunun o şizofren olduğunu biliyorsun da neden onun yanında canlı yayın yapıyorsun? Sen bunlardan bahset ya. Gerçekten bunlardan bahset. Aile düzeninden bahset. Görgü kurallarından bahset. Vallahi bak.
Benim kocam, kocamı falan da sorma yani. Benim kocam sana bakmaz. Hani benimle evli olmasa da sana bakmaz ya. Adam bir seksen dokuz boyunda. Sana mı kaldı? İki tahtayı çakmışlar. Kadın diye satmışlar. <laughs> Bu lafım tam sana. İki tahtayı çakmışlar, kadın diye satmışlar. Ya öyle. Ben sizleri öpüyorum ama önce yemeğimi göstereyim size arkadaşlar. Ha, cacığımı yaptım. Bakın cacığımı da çok az sulandırdım. Böyle yarımdan, yarım bardaktan, klasik bardakta yarım bardaktan daha az bir şekilde. Bol sarımsaklı. Sarımsağı çok severim. Bayılırım sarımsağa. Oh ne yenir bu şimdi. Aslında pilav da çok güzel yenir de pilav yemeyeceğim kız Caner. Sadece <laughs> çorba yiyeceğim. O köfteli yemekten de bezelyeden de yemeyeceğim. Süper oldu. Harika. Bunun kapağını kapatacağım. Kaşığını çıkaracağım. Çünkü şu an aç değiliz. Daha saat çok erken. Ay saat üç buçuk ve benim videom bitti. Bütün videom bitti. Bütün işlerim bitti. Üç buçuktan sonra akşama kadar bütün vakitler, bütün zamanlar benim arkadaşlar. Şimdi derler ki o yemek yapmadı ki. İşte bakın dumanı üstünde. Fazla yapmadım. Çok az yaptım. Yeter. Gene bu dört kişiye yeter. Oo artar bile. Burada altı kişilik yemek var arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Tencereyi boşaltacağım. Küçük tencereye aktaracağım. Gayet de güzel görünüyor. Pilavım da burada. Arpa şehriyeli pilavım. Şöyle göstereyim. Çorbam da burada. Sizleri öpüyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Dostça kalın. Sağlıkla kalın. Neşeyle, mutlulukla kalın. Her gününüz diğer günden daha güzel olsun. Hoşça kalın. Asiyle kalın.